Bunun arkasında kesin bir şey var.
Kesinlikle.
Ama bizim açacak cesaretimiz var mı?
Buna mecburuz. Hazır mısın?
Son 45 saniye. Son kokladığınız şey ne?
Elif hadi açalım şunu, tamam. Bu ne kokusu ya?
Bilmiyorum. Ama kokuyla ilgili bir şey aradığımızı biliyorum. Hadi.
Ne olabilir? Biz en son ne kokladık Elif?
Periyodik tablo, kimyasallar. Herhalde bununla ilgili bir şey olmalı. Ama ne?
Son 15 saniye.
Çıldıracağım ya şimdi, bayılıp düşeceğim buraya.
Bayılmak. Tabii ya. Bizi buraya getirtmek için bayılttılar.
Yani?
Yani kloroform. Kokladığımız son şey kloroformdu.
Aferin. Kafan çalışıyor senin.
Bana bilmediğim bir şey söyle. Moral bozan.
Aha. Son bir oda kaldı. Ve siz bu odaya açılan gizli geçidin nerede olduğunu bilmiyorsunuz. İpucu, hala kokladığınız son şey. Gizli geçidi bulmanız için 10 dakikanız var. Başarılar.
Nasıl ya? 15'ten geriye sayıyorsun. 4 tane bilmece çözdük. Her birinde de bir dakika azalttın. Şu anda 11 dakikamız kalmış olmalı.
Hafıza neymiş? Keşke bu bir hafıza testi olsaydı ama değil. Maalesef elimizde 11 dakika kalmadı. Onu başkasına taze ver.
O ne demek ya?
Burada başka birileri de mi var?
9,5 dakikanız kaldı.
Neredesin?
Sanırım bu bir ipucu. Zamanın kime dost, kime düşman olacağı bilinmez.
Shakespeare? Aynen.
Bir dakika. Bir dakika, ben bu sözü biliyorum. Ya dilimin ucunda. Hadi hatırla.
Ya şu şairlerden eski, eski.
Fuzuli.
Yahya Kemal. Yok ya yabancı yabancı. Hatta şey diyor. Olmak ya da olmamak. Hey Shakespeare. Hah ya ağzın bal yesin. Aa, dibimizdeymiş.
Otur sen. İyi işti kardeşler.
Peki bu neyin anahtarı?
Sanırım kutunun.
Aha yine yazı. Bunda önemli bir şey yazmıyor ki.
Bir anlamı olmasa kilitli olmazdı.
Evet, mutlaka bir anlamı olmalı. Bir yer ismi falan olabilir.
İpucunda ne diyordu?
Tik tak tik tak. Kaç asırdır ha? 6 asırdır çalışıyor bu saat.
Eski bir saat. Ya da bir saat kulesi. Ama hangisi?
Çok eski zamanda 1410'da kralın emriyle yapıldı saat. Evet, bu bilmece.
Hadi İskender, zamanımız azalıyor. Hadi İskender kardeşim odaklan.
Edildi bile bile kör, saati yapan üstad. Kim bilir hangi ülkenin en güzel şehrinde çalışır hala tik tak tik tak.
Saatiyle ünlü bir şehir. Hangisi olabilir ki?
Bir dakika. Radyoda şehirler yazıyor. Yani radyo frekansları ya da başkentler.
Astronomik saat kulesi bu. Dünyanın en eski saatlerinden. Belgeselini izlemiştim.
Hangi ülke peki?
İşte hatırlamıyorum.
Çek ya. Çek ya, aradığımız bunun başkenti. Çek ya.
Tabii ya. Bırak.
Adalım.